Selam herkese. Logaritma ünitesine üstel fonksiyonlarla giriş yapmıştık. Üstel fonksiyonun tersinin logaritma fonksiyonu olduğundan bahsetmiştim. Bugünkü dersimizde logaritma fonksiyonunu tanımlayacağız. Logaritma fonksiyonu ile üstel fonksiyon grafiği arasındaki ilişkiyi göstereceğiz. Logaritma fonksiyonunun en geniş tanım kümesinden bahsedeceğiz. Bu kadar. Bu kadar. Hadi başlayalım bakalım. Evet, logaritma fonksiyonunu bulan John Napier'e selam olsun diyerek başlayalım bakalım dersimize. Nedir logaritma fonksiyonu? Şimdi üstel fonksiyondan bahsetmiştik. İşte üstel fonksiyonun tersi olan fonksiyonlara biz logaritma fonksiyonu diyoruz. Şimdi üstel fonksiyon neye demiştik hatırlarsanız? Reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı fx eşittir a üzeri x şeklinde olan fonksiyonlara biz üstel fonksiyon dedik. Tabii buradaki a sayısı bizim için önemliydi. Neydi a sayısı? Pozitif reel sayı olacak ve asla 1'e eşit olmayacak. Şimdi nedenini şimdi tersini yaptığınızda anlarsınız. İşte bu üstel fonksiyonun tersine biz logaritma fonksiyonu diyoruz. Neden ihtiyaç duyulmuştur logaritma fonksiyonuna? Çünkü mesela 2 üzeri x eşittir 8 dediğimde hepiniz x yerine 3 gelmesi gerektiğini görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ama 2 üzeri x eşittir 10 dediğimde x yerine gelebilecek bir tam sayı olmadığı için nasıl bir sayı gelmesi gerektiğini bulabilmeniz için işte burada bizim logaritma fonksiyonuna ihtiyacımız var. Tamam, sebebi bu. Şimdi üstel fonksiyon tersi logaritma fonksiyonu dedik. Nedir üstel fonksiyon tersi? Nasıl alıyoruz? Aslında mantık olarak bir fonksiyonun tersini alırken ne yapıyorsunuz? Polinom fonksiyonlarında y eşittir şeklinde verilen bir fonksiyonu siz eğer x eşittir şeklinde yazabiliyorsanız fonksiyonun tersini almışsınızdır demek. Tabii bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için de şunu unutmayacağız. O fonksiyon mutlaka birebir ve örten olmalı. Birebir örten olmayan bir fonksiyonun tersinden bahsedemeyiz. İşte y eşittir a üzeri x şeklinde olan bir üstel fonksiyonun tersi x eşittir logaritma a tabanında y'dir. İşte buna biz logaritma fonksiyonu diyoruz. Yani şöyle düşünün. Fx eşittir 2 üzeri x bir üstel fonksiyon. Bunun tersini alıyorum. Yani f üzeri eksi 1x eşittir logaritma diyorum. Tabanı 2, gene 2. 2 tabanında x diyorum. Tamam. Üstel fonksiyon, logaritma fonksiyon. Şimdi ben burada böyle basit bir grafik üzerinden göstermek istiyorum bunları. Çünkü bir logaritma fonksiyonu ile bir üstel fonksiyon analitik düzlemde y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Hemen basit bir Örnek yapacağım size. Ne yapalım mesela? Nasıl bir örnek yapalım? Fx eşittir 2 üzeri x olsun. Böyle bir üstel fonksiyon. Hemen grafiğini çizmek için hatırlarsanız üstel fonksiyonların grafiğini. Ne verelim x'e? Eksi 1 verelim. 2 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 2 olur. 0 verelim. 2 üzeri 0 1 olur. 1 verelim. 2 üzeri 1 2 olur. Başka değerler de verebilirsiniz. Yeterli bizim için. Şimdi x, y eksenlerimi yazayım şöyle. X değeri eksi 1 için y değeri 1 bölü 2. Şurası. X değeri 0 için y değeri 1. Şurası. Şunu biraz uzatayım. Sanki kısa kaldı. Şöyle biraz. X değeri 1 için y değeri 2. Şöyle dikkat ederseniz x değerleri arttıkça y değerleri de artıyor. Yani artan bir fonksiyon. Bunu şuradan da anlayabilirsiniz artan olduğunu. Tabanı 2, taban birden büyükse artan fonksiyondur demiştik üstel fonksiyonlarda. Şimdi x'i küçülttükçe x değerlerini x eksenine yani sıfıra doğru yaklaştığınızda ama asla x eksenini kesmez ne kadar yaklaştığınızda şöyle bir şey olur. İşte y eşittir 2 üzeri x doğrumuz bu. Şimdi her zaman üstel fonksiyonla onun tersi olan logaritma fonksiyonu y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Her zaman birini çizmeniz yeterlidir. İkisini bir çizmenize gerek yok. Y eşittir x doğrusunun özelliği neydi? Birinci açıortay doğrusu. Biraz kaydırdım ama şöyle düzelteyim. Y eşittir x doğrusuna göre simetriktir dedik. Hemen yani nasıl bir şey olacak? Şöyle şuradan alayım. Şöyle bir şey olacak bakın. Şöyle bir şey olacak. İşte bu da şuraya yazayım. Y eşittir logaritma 2 tabanında x grafiği. Y eşittir x doğrusuna göre üstel fonksiyonunu onun tersi olan logaritma fonksiyonu ya da tersini de söyleyebilirsiniz. Logaritma fonksiyonu onun tersi olan üstel fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Evet, onluk logaritma fonksiyonu dediğimiz, eğer tabanınız 10'sa buna onluk logaritma ya da bayağı logaritma diyoruz. Yani logaritma 10 tabanında x demek, logaritma x demek. Yani o onu belirtmek zorunda değilsiniz. Aslında bu neye benziyor? Günlük hayatta kullandığımız bizim sayı sistemi onluk sayma sistemidir. Ama biz bunu kullanırken hiçbir zaman belirtmeyiz. Yani sen 340 lira bana ver dediğinde onluk sistemde 340 lira ver demiyorsun. 340 lira diyorsun. Biz onu anlıyoruz. Burada da aynı mantık geçerli. Yani taban 10'sa onu belirtmek zorunda değilsiniz. Log 10 diye de yazabilirsiniz.
10 dışında başka bir sayı tabanını kullanırsak mutlaka onu belirtmek zorundayız. Buna da bayağı logaritma diyoruz. Şimdi bunun tabii özelliklerinde, yani logaritma özelliklerinde daha detaylı değineceğiz bunlara. Şimdilik tanıtma kısmını yapıyoruz. Şimdi bir de doğal logaritmamız var. Şimdi doğal logaritma ne? Eğer tabanımız onun dışında başka bir şeyse belirtmek zorundayız dedik ya. Eğer tabanımız e ise biz buna doğal logaritma diyoruz ve nasıl gösteriyoruz? Bunu da ln x şeklinde gösteriyoruz. Şimdi ben önce biraz e'den bahsetmek istiyorum size. Yani e ne demek? E, Leonhard Euler'in e'si, matematikçimiz, yani e sayısını bulan olarak kabul edilir bazı kaynaklarda. Bazı kaynaklarda da farklı yaklaşımlar var. Yalnız bu e sayısı Euler'in e'si yani. E sayısı irrasyonel bir sayıdır. Pi gibi, bir kök 2 gibi. Yalnız pi kadar meşhur olamamıştır. Aslında e sayısı pi'den çok fazla kullanılır. Hem matematikte hem günlük hayatta, fizikte, kimyada, ekonomide, bankalardaki bileşik faiz hesaplamalarına kadar birçok yerde çok fazla kullanılır. E sayısının yaklaşık değeri 2.71'dir. Dediğim gibi bu bir irrasyonel sayıdır. Yani sonsuza kadar devam eder. Ama biz bunu yaklaşık değer olarak 2.71 olarak alabiliriz. Tabii matematikteki sabitler çok önemli çocuklar. İşte pi sayısını biliyorsunuz. Pi'nin de yaklaşık değeri 3,14 olarak alabiliriz. Kök 2 mesela yaklaşık değeri 1.4. Kök 2 Pisagor sabiti. Mesela ne var başka? Mesela altın oran var. Fi. Fi sabiti. Altın oran. O da 1 artı kök 5 bölü 2. Onu da yaklaşık olarak değeri 1.61 gibi bir sayı olarak alabiliriz yaklaşık olarak. İşte bu matematikteki sabitlerin her birinin yeri ayrıdır ama pi de, kök 2 de, fi sabiti de bunlar geometrik şekillerden elde edilir. Yani pi'yi çemberi kullanarak bulabiliriz. Kök 2 bir ikizkenar dik üçgende, Pisagor'da bulabiliriz. Fi sabitini bir düzgün kare, karenin düzgün olmayan nasıl oluyorsa karede yapılan özel işlemlerle bulabiliriz. Ama E sayısı biraz farklı bir sayı. E sayısı geometrik bir sayı değil çocuklar. Dediğim gibi E sayısı çok meşhur olamamış ama çok önemli, çok özel bir sayı. Şimdi ben bunu nasıl yazacağım? Yani logaritmanı nasıl kullanacağım? Logaritma e tabanına göre x, yani buradaki e sayısı işte 2.71 yaklaşık olarak. Bunun yerine daha kısaltılmışı ln x olarak yazacağım. Yani buna ben ne diyorum? Doğal logaritma diyorum.
Evet, üstel olarak verilen ifadeleri logaritmik olarak yazalım bakalım. Şeyden başlayalım, şundan başlayalım, A'dan başlayalım. 2 eşittir 3 üzeri x. Şimdi nasıl bir ilişki vardı? Hemen önce onu yazayım. Y eşittir a üzeri x ise x eşittir logaritma a tabanında y'dir demiştik. Buradaki mantığımız aynı. Buradan x'i çekersem taban hiç değişmiyor bakın. Logaritma 3 tabanında 2. 4 eşittir 5 üzeri x. Buradan gene x'i çekiyorum. Logaritma 5 tabanında 4. 3 eşittir 6 üssü x. X'i çekiyorum. Logaritma 6 tabanında 3. Y eşittir 2 üzeri x. Gene x'i çekiyorum. X eşittir logaritma 2 tabanında y. X artı 2 eşittir 7 üzeri a. Zaten burada x'i çekeceksiniz. Yani a'yı muhtemelen o burada bir hata verdi. Bunu y olarak alabiliriz belki. X'i çektiğinizde zaten üstel olarak yazacaksınız. Yani ya da burada a'yı çekelim biz oradan yapalım. A eşittir logaritma 7 tabanında x artı 2 ve y eksi 1 eşittir 3 üzeri x. Buradan x'i çekiyorum. Logaritma 3 tabanında y eksi 1 olarak yazabiliriz. Yani bize verilen üstel ifadeleri tersini alarak yani logaritma olarak yazabiliriz. Logaritma fonksiyonu olarak ya da tersi. Şimdi bir de tersini yapalım. Yani ben logaritma fonksiyonu verirsin, biz onu üstel yazalım. Bakın bu defa logaritma fonksiyonu verilmiş. Biz bunu üstel yazalım. Yazalım bakalım. X eksi 2 eşittir. Taban hiç değişmiyor bakın. 4 üzeri 3. Şimdi işlemimizi şuraya tekrar yazayım. Y eşittir a üzeri x ise x eşittir logaritma a tabanında y demiştik. Buradan y eşittir a üzeri x. Yani buradan birbirine geçiş yapabilirsiniz. Düzenleyelim. X eksi 2 eşittir 4'ün 3. kuvveti 64. Eksi 2'yi de buraya attık. X eşittir 66 olarak buluruz. Evet, gene aynı şeyleri yapacağım. 81 eşittir x üzeri 8. Taban hiç değişmez. Evet. Şimdi buradan x'i bulmak için ne yapacağım? Her iki tarafın 8. dereceden kökünü alacağım. Şöyle. Sonra da sadeleştireceğim. 81 yerine 3 üzeri 4 diye yazabilirim şöyle. X. Şimdi şıklara bakarsanız böyle bir cevap yok ama hemen şunu yapabilirim. 4 ile 8'i şurada sadeleştireyim. Ne oldu? İkinci dereceden kök 3 eşittir 2 oldu. Yani karekök 3 olarak bulabiliriz.
Evet, gene aynı şeyi yapıyorum. 4 eşittir. Taban değişmeyecek. X eksi 4'ün ikinci kuvveti. Tamam. O zaman ben nasıl yazarım? Yani 4'ü de 2'nin ikinci kuvveti diye yazarım. X eksi 4'ün ikinci kuvveti. Üslü denklemlerde tabanları kuvvetleri eşitse tabanlar da eşit olur. 2 eşittir x eksi 4 olur. Buradan da x eşittir 6 olarak buluruz. <clears throat> Logaritma fonksiyonun en geniş tanım kümesi nasıl belirleyeceğiz? Bir kere bunu belirlerken tabii ki üstel fonksiyondan yararlanacağız. Şimdi üstel fonksiyonu şöyle tanımladık. F eşittir reel sayılardan pozitif reel sayılara, fx eşittir a üzeri x şeklinde olan fonksiyonlara biz üstel fonksiyon dedik. Tabii burada a'nın özel bir durumu vardı. A pozitif reel sayı olacak ama asla 1 olamayacaktı. Dolayısıyla şimdi üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonu olduğuna göre, yani şöyle yazalım. Y eşittir logaritma gx tabanında fx olarak yazayım ben. Şimdi tersi, üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonu olduğuna göre buradaki üstel fonksiyondaki taban olan a ile logaritmadaki taban aynı taban. Dolayısıyla bunu tabanımız 1 olamayacağına göre, pozitif olacağına göre hemen ben logaritma fonksiyonu için şunu söyleyebilirim. Taban yani gx, şöyle 1 diyeyim, mutlaka sıfırdan büyük olacak, yani pozitif olacak. 2, taban yani gx asla 1'e eşit olmayacak. Bakın bu buradan geliyor. Taban, buradaki tabanımız da bu aynı. Bir de tanım kümesi reel sayılar, görüntü kümesine ne demiştik? Üstel fonksiyonda pozitif reel sayılar. Yani şöyle düşünün. Reel sayılardan pozitif reel sayılara gidiyor. Bu üstel fonksiyon. Siz bunun tersini aldığınızda logaritma fonksiyonu elde ediyorsunuz. Yani sizin tanım kümeniz ne olacak? Tanım kümeniz pozitif reel sayılar olacak. Dolayısıyla logaritmasını alacağınız ifadeler mutlaka ne olmalı? Pozitif reel sayı olmalı. Dolayısıyla üçüncü madde olarak da logaritmasını aldığımız fx'in sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Yani bunun mantığını anlayın. Böyle ezber gitmeyin. Mantığı bu üstel fonksiyondan geliyor. Üstel fonksiyonda taban 1'e eşit olamaz. Evet. Üstel fonksiyonda taban pozitif olmalı. Evet. O üstel fonksiyondaki taban aynı şekilde logaritma fonksiyonu da tabanı. Logaritma fonksiyonu da tabanı sıfırdan büyük olmalı. Yani pozitif olmalı. 1'e eşit olmamalı. Evet.
Üstel fonksiyondaki görüntü kümesi logaritma fonksiyonunda neye denk geliyor? Tanım kümesine denk geliyor. Dolayısıyla görüntü kümesi pozitif reel sayılarsa logaritma fonksiyonu tanım kümesi pozitif reel sayılar. Yani siz negatif bir sayının logaritmasını alamazsınız. O yüzden logaritmasını alacağınız sayı mutlaka ne olacak? Pozitif reel sayı olacak. Fx büyüktür 0 buradan geliyor. Bu üç kuralı sağlaması lazım ki bu fonksiyonun logaritma fonksiyon olabilsin. Evet, fx fonksiyonu vermiş. Diyor ki bu fonksiyonun en geniş tanım kümesi nedir? Ben şuraya yeniden fonksiyonun genel halini yazayım. Y eşittir logaritma gx tabanında fx şeklinde bir logaritma fonksiyonu verildiğinde bunun tanımlı olabilmesi için bir, tabanın yani gx'in mutlaka pozitif olması lazım. 2, tabanın yani gx'in mutlaka birden farklı olması lazım. 3, logaritmasını aldığımız ifade yani fx'in mutlaka pozitif reel sayı olması lazım. Bu şartları sağlarsa fonksiyon logaritmik fonksiyon oluyor. Şimdi en geniş tanım kümesi, bakıyorum taban zaten 4. Tabanla ilgili yapacağımız bir şey değil. Bir şey yok. Yani 1'e eşit değil. Pozitif reel sayı. O zaman x eksi 8 yani logaritmasını aldığımız ifade mutlaka pozitif olmalı. Bu durumda da x 8'den büyük olmalı. 8 sonsuz aralığı bunun çözüm kümesi olacaktır. Evet, yine en geniş tanım kümesine bakacağız. Şimdi tabana bakıyorum, bakın. X eksi 3 sıfırdan büyük olmalı. Taban yani x eksi 3 1'e eşit olmamalı. Ve logaritmasını aldığımız ifade yani 6 eksi x pozitif olmalı. Sıfırdan büyük olmalı. Hemen çözelim. X büyüktür 3. X eşit değildir 4. Ve 6 büyüktür x. O zaman nasıl x değerleri alacağız? 3'ten büyük olacak, 6'dan küçük olacak, 4'e eşit olmayacak. 3 ile 6 arasında olacak ama 4'e eşit olmayacak. 4'ü çıkaracağız. Karıştırdığınız zaman sayı doğrusu çizmenizi öneririm. Bakın 3, 4, 6. Şimdi hemen şöyle basit gösteriyorum. 3'e eşit değil, 3'ten büyük dediği için bu tarafa gittim. 6'ya eşit değil, 6'dan küçük dediği için bu tarafa gittim. 4'e de eşit olmasını istemiyorum. 4 eşit olmasın. Şimdi iki defa gittiğim yer hem kırmızı hem siyahın olduğu yeri görüyorsunuz zaten. Burası ama o arada 4'ü alamayacağım. O yüzden 3, 6 açık aralığından 4'ü çıkarıyorum.
Bildiğiniz eşitsizlik çözüyoruz, dikkat ettiyseniz eşitsizlik çözümleri. Gene bir logaritmik fonksiyon vermiş, en geniş tanım kümesini istiyor. Şimdi tabana baktığınızda 5, yani taban pozitif, 1'e eşit değil. O zaman ben sadece neye bakacağım? Logaritmasını aldığınız bu ifadeye bakacağım. Yani x eksi 5 bölü 7 eksi x'in sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Bu bir eşitsizlik, bunu çözeceğim. Şimdi eşitsizlik çözerken ne yapıyorduk? Birinci kuralımız eşitsizliği mutlaka büyüktür ya da küçüktür sıfır şeklinde yazıyorduk. Zaten öyle yazılmış. İkinci kuralımız pay ve paydayı sıfır yapan değerleri buluyorduk. Pay, yani x eksi 5'i sıfıra eşitliyorum. Buradan x eşittir 5. 7 eksi x'i sıfıra eşitliyorum. Buradan x eşittir 7. Tabii paydayı sıfır yapan değeri asla çözüm kümesine alamayız. Burada payı da alamayız. Neden? Eşitsizlikte eşitlik yok. Hemen şöyle tablo yapıyorduk. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında bulduğum kökleri küçükten büyüğe yerleştiriyorum. 5, 7. Şimdi eşitsizliğim şöyle büyüktür 0. Şimdi 5'e de eşit olmayacak, 7'ye de eşit olmayacak. Eşitsizlikte eşitlik yok. Olsa bile 7'yi zaten alamazdım. Şimdi işarete bakıyorum hatırlarsanız. Payın işareti, x'in yani işareti artı. Paydadaki x'in işareti eksi, artın eksiye bölümü eksi, eksiyle başladım. Artı sonsuzdan başladım. Eksi köke geldim, artı köke geldim, eksi. Ne zaman değişiklik yapmıyorduk hatırlarsanız çift katlı kök olduğunda değişiklik yapmıyorduk. Şimdi sıfırdan büyük yerleri istemiş. Neresi sıfırdan büyük? Pozitif olan yerler şuralar yani. İşte bu benim çözüm aralığım. Yani 5 ile 7 arasındaki sayılar, reel sayılar. 5-7 aralığı. Evet, yine fonksiyonun en geniş tanım kümesi. Şimdi tabana baktığınızda 10 eksi x, bir kere tabanımız ne demiştik? Sıfırdan büyük olacak. Tabanımız 1'e eşit olmayacak. Şimdi 6 zaten, yani logaritması aldığımız ifade zaten pozitif olduğu için onda bir şey yapmıyorum. Bu ikisi benim için yeterli. Yani 10 büyüktür x, x eşit değildir 9. Şimdi x 10'dan küçük olacak ama 9'a da eşit olmayacak. Yani eksi sonsuz 10 aralığını alacağım ama 9 dahil etmediğim için eksi sonsuz 10 aralığından 9'u çıkaracağım.
Evet, yine en geniş tanım kümesi için şartlarımıza bakalım. 1, tabanımız yani x artı 4 mutlaka sıfırdan büyük olmalı. 2, tabanımız yani x artı 4 asla 1'e eşit olmamalı. 3, logaritmasını aldığımız ifade yani 5 eksi x bölü 6 artı x sıfırdan büyük olmalı. Bu üçünü sağlayan sayı kümesi bizim en geniş tanım kümemizi verecektir. Hemen çözüme geçelim. X büyüktür, eksi 4 olur. Buradan x eşit değildir, eksi 3 olur. Şimdi bunu da çözeceğiz. Bu üçünü sağlayan yeri alacağız. Şimdi üçüncü eşitsizliğimde köklerin payı sıfır yapan değer 5, paydayı sıfır yapan değer eksi 6. Hemen şuraya tablo yapıyorum. Eksi 6, 5 yazdım. Her ikisi de dahil değil. Şimdi işaretine bakıyorum. Payın işareti eksi, paydanın işareti artı, eksinin artıya bölümü eksi, eksiye başladım. Eksi, artı, eksi, sıfırdan büyük dediği için şuraya aldım. Şimdi çözüm kümesi yani üçüncü maddenin çözüm kümesi eksi 5, 6 aralığı. Şimdi yalnız eksi 5, 6 aralığında bir de şu birinci ve ikinci maddeleri bu aralıkta değer aldıysa onları da dikkat alacağım. Şimdi eksi 6, 5 aralığını yazdım. Şimdi diyor ki bir de eksi 4'ten büyük olsun diyor. O zaman ben bu eksi mesela burada eksi 5 var. Eksi 4'ten büyük değil. O zaman alt sınırımı eksi 4'e çekiyorum. Eksi 4, 5 yapıyorum. Tamam. Eksi 3'e eşit olmasın diyor. O zaman ne yapıyorum? Bundan da eksi 3'ü çıkarıyorum. Yani eksi 4, 5 aralığından eksi 3'ü çıkarıyorum.